Affedersin abi.
Şimdi burada, estağfurullah, burada hep e, dilinizde şu var. Yani bu çocuklar agresif değil, agresiflik, agresif bilmem ne falan. Bu bizden gayrı ülkelerde, Almanya'da, Avrupa'da, başka ülkelerde insanlar birbirlerine herhangi bir tartışmada, diyelim ki bakkaldan bir şey alırken falan filan en ufak bir sürtüşme olursa birbirlerini agresiflikle suçluyorlar. Bunu ben de denedim. Karşımdaki insana mesela bana bir şeyler söylüyor. Soğuk soğuk laflar böyle yabancılayarak filan. Ben o zaman diyorum ki agresifleştim mi diyorum, ödü patlıyor. Niçin sizce e, Batı insanı agresiflikten bu kadar korkuyor ve bunu bir defo olarak görüyor, bir problem olarak görüyor? Yani diyor ki ben seninle çok yapmacık, çirkin, ters hitaplarla konuşurum ama senin karşında ancak bir şekilde e, zayıf duruma düşerim, o da agresifleşirsem. Halbuki bizim kendi ülkemizdeki bu topraklardaki dürüstlüğümüze göre biz arkadaş arasında konuşurken ya da e, tartışırken agresifleşmeyi ama samimiyeti muhafaza ederek diyorum. Yani vurmak, kırma, e, iteklemeden söz etmiyorum. Ama bağırıp çağırmayı, e, agresif bir şekilde e, konuşmayı, tartışmayı biz bir suç olarak görmüyoruz kendi aramızda. Dokunmamak, el sürmemek şartıyla söylüyorum. Fakat Batı insanı hemen diyor ki e sen agresifleşiyor musun? Sende bir agresifleşme var diyor. Dediği zaman sen ona dersen ki hayır sen agresifleşiyorsun. Ha, ha, hayır, hayır ben, ben öyle bir şey yapmıyorum. Ben e, ya da dersen ki sen sakin duramıyorsun benim karşımda. Ve sen burada diyelim ki işte bir satıcısın ya da polissin ya da e, kont bir şeyi kontrol eden bir insansın ve sakin kalamadın dersen bu çok ağır bir şey. Bu size yani nasıl hissediyorsunuz bu konuda? Mesela bu beni e, itiyor, yoruyor. <laughs> Ve siz de tarif ederken, onun için bunu belirtmek istedim. Siz de tarif ederken diyorsunuz ki bizim Türk çocukları aslında hiç agresifleşmiyorlar. Ama onların agresifleşmemeleri kendi e, kendi yaratılışına ters aslında.
Şimdi ben orada demek istedim ki şimdiki gelen nesil, Almanya'daki büyüyen nesil, şimdiki çocuklar hiçbir ay.
Yani terbiye mi oldu onlar?
Terbiyeli.
Kendilerinden mi uzaklaştılar? Yani her zaman da iyi bir şey değil. Ee, sakin olabilmek, e, itaat etmek anlamına da gelebilir bu kadar Hı. sakin olabilmek. Ve tercih etmeyiz. Yani kalkıp e, diyelim ki Jamaika'ya gitsek bir e, Jamaikalı'yı ne oluyor lan agresifleşiyor musun dersen o da der ki evet baba agresifleşiyorum.
<laughs> Jamaika'da zaten hepsi agro.
Ne var? Der. Evet.
O Jamaika'dan bahsediyorum.
Bize o evet evet Jamaika'da evet evet.
Ben Jamaika'yı tanıyorum yani. Siz Jamaika'dan arkadaşlarım var. Onlar e, Kalaşnikov'la kapıda duruyorlar böyle. Harbi geto orası. Harbiden de geto. Ben oraya zamanında Jamaika, Jamaika bize yakın değil.
Nerede bu? Size yakın mı?
Ben oraya gitmiştim zamanında.
Siz de diye arkadaştı.
Onu sor. Jamaikalı yani.
Ha cama e, ya, e, tabii geliyorlardı.
Kreuzberg'e yakın arkadaşlar var mı Jamaikalı diye sordum.
Biz o zaman işte hip hop yaptığımız geliyorlardı. E, bize yakın arkadaşlar yani. Babacan ben anlamıyorum ki seni şimdi yani. Ne diyeyim ben şimdi? Soruyu anladın mı ben senin cevap veriyorum bilmiyorum. Sen şu uzun da sonra ne, ne diyeyim şimdi ya?
Hayır, Jamaikalıları anlatıyorsunuz da ben de dedim ki...
E tamam Jamaika sen demedin mi?
Hayır hayır, elde silahlarla bekleyenler nerede?
E tamam ben de işte dedim.
Bunlar Jamaika'da mı, e, Almanya'da mı?
Almanya'da olur mu öyle şey? Almanya'da adam anasını be üflerler yani. Özür dilerim yani. Avrupa abi orası. Ben bunu bir kere daha demiştim. Öyle şey Almanya'da olmaz. Avrupa'da öyle taramayla duramazsın hiçbir yerde. O öyle yasak. Ama Jamaika bambaşka bir hava. Onu demek istedim sana.
Tamam.
Kapının önünde böyle adam çocukun harbiden de bekliyorlardı yani. Ben olay yani var. Bazı yerlerde var.
Evet.
Ama Almanya'da hiçbir zaman öyle birisini taramayla kapıda durduğunu göremezsin.